Çok özür dilerim usta. Evde bir şey unuttum da.
Biliyorum biliyorum. Ayla haber verdi. Geç hadi geç.
Kız neredesin? Ah, ne güzel bir balık. Adı ne?
Goldfish. Japon balığı diye de bilinir.
Ya ben onu sormadım. Senin koyduğun bir isim var mı diye sordum.
Ko- koymadım daha.
Şey, senin adın ne?
İs- İskender.
Benim de Nursen. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de.
Yarın sabah ilk iş Nursen'in yanına gideceğim. Onu nasıl rontladığını anlatacağım. Bilsin, bilsin de dikkatli olsun kız. Senin sapık ruhunu bilsin.
Çocuklar şunu muhasebeye verin. İskender sen yemeğe çıkmadın değil mi daha?
Ç- çıkmadım.
Gel gel gel. Al şu paketi. Bizim özel bir müşterimizmiş. Dün evde yokmuş kendisi. Yemeğe çıkmışken bırakıver bari.
Ama ben kurye değilim ki.
Tamam be oğlum biliyorum ama bu seferlik rica ediyorum işte. Hem tekrar işe dönmene de gerek yok. Benden izin sana.
Te- Teşekkür ederim.
Kız, sevgilin gelmiş, hadi gözün aydın.
Anlamadım.
E belliydi senin bir takıntın olduğu ya. Bir de böyle masum ayakları falan. <laughs> Hadi hadi git görüş.
Aa, İsmail Usta, ne diyorsun sen?
Yok komşusunun oğluymuş da. Yok önemli bir şey söyleyecekmiş de. <laughs> Bayat mı numaralar be?
Kızım besbelli Erdal geldi. Hadi koş koş.
Aa.
Erdal'a bak sen. Romantik çıktı ha. Kız, ben bir gidip şunlara bir bakıvereyim. Hadi bakayım.
İskender abi. Ne oldu? Yoksa birine bir şey mi oldu?
Yok, kötü bir şey olmadı. Ben sadece... Hani bu bugün konuşuyorduk ya minibüste.
Ne konuşuyorduk ki?
Hani o, o gece ben, ben de oradaydım ya. Hani sizi sizi gördüm.
Evet.
İşte o, o ben aslında seni gö gözetlemiyordum. Ben zaten orada kapıyı açıyordum.
İskender abi? Ne yapıyorsun sen burada?
Benim Nursen'e bir, bir şey söylemem gerekiyordu. Onu söyledim. Görüşürüz.
Kim kimi gözetlemiş be? Ne diyor bu?
Ya anlamadım ki. Bir tuhaf davranıyordu, korktum.
Kız, yoksa sizin evi mi gözetlemiş?
İyi de ya burayı nereden biliyor?
Vallahi ben de bilmiyorum ki. Şaştım kaldım. Neyse, boş ver. Hadi gidelim.